Merhaba dostlar, ben Ömer. Bugün yine kaldığımız yerdeyiz. Bu siktimin yerindeyiz. Bugünkü video çok kısa sürecek. Tabii ben bunları birleştireceğim. Siz hiçbir şey anlamayacaksınız ama en son ölüyorduk. Sanırım aynen devam ediyoruz.
Ebem sikildi.
Şurayı bir açalım. Oh tamam. Burada Trinalili vardı. Almış mıyım onu? Galiba zaten o Trinalili'yi almaya çalışırken öldüm. Okey tamam. Zor kısmı atlattık abi. Hello. Amına koyayım, Şahin'ini gördün mü? Hala gidiyor ha. Bir şey değişmiyor ha. S T R ver gitsin abi. Okey. Ee, bu da iyi. Hazır mıyız? Bir şey diyeyim. Bunu kullanabiliyor muyum lan? Oğlum bunu kullansak harika olurdu ha. Hadi bakalım. Bu yine kolay ya. Ya mezarın. Bu yine kolay ya. Mezar olmadı abi. Mezar işi bozdu. Heyt be. Okey. İlkinde olmadı ama ikincisinde kestik abi. Gold. Tamam güzel abi. Lavuğu kestik. Canımız az sanki ya. Biraz can mı bassak? Biraz da Dex de verelim. Bilmiyorum neye yarar da. Bir ara meşaleye artı da basak ha. Böyle artısız gidiyoruz ama. Eyvahlar olsun. Oyunun başladığı yere geldik abi. Vallahi geldik. Açalım kapıları, hazırım dünden. Sen olsan bari. Sen olsan bari. Oh, sen olsan bari. Sen olsan bari. İnanılmaz berbat sesimle. Bir tür bir Kaelid yapmamız lazım ya. O şey madalyon falan var ya. S T R, M T R veren madalyon. Onları falan almak lazım ya. Bir de zaten şeyi de almaya gideceğiz o. Ee, bir de bize zırh lazım ya. Çapulcu gibi geziyoruz amına koyayım. Şunu ver. Aa, bunu da ver. Ya bu da hiçbir şey etkisi yok da hadi alak madem. Pantolonumuz olsun, götümüze giymeye bir şeyimiz olsun. Şu camı bir açayım havası. Hop level up. Hop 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 hop. Laskiyar Ruins. Şimdi şeyi de bir şekilde keseriz. Yine zor olur ama bu büyücü karı var ya, o da bir şekilde kesilir yani. Ha işte bir boss var. Oraya gelince ha diyeceksin. Tokadın iyisini sinek atarmış. Öyle bir söz.
Ejderhayı rahatsız etmeden yolumuza bakıyoruz. Biliyorsunuz ki ejderhanın ejderhası var. Artı bir artı iki Smithing Stone'ların yerine gidiyorum. Bu tünel çok uzun ya. Bunun <laughs> tünelin sıkıntısı bu, çok uzun. Olan olmuş zaten. O sen olsan bari. Pandik. Abi tamam büyüksünüz. <laughs> Aptal herif. Tamam lan tamam lan sizsiniz lan. Amına kodum dört kollu. Amına kodum. Sen dört kolsan. Hadi aynısı olsun. Hadi aynısı. Amına koyayım. Aha oldu. Bay bay. Oğlum bayağı hızlı geldik lan tünelden. Ben bayağı uzun hatırlıyordum. Bu dayılar bence oynadı ya benimle. Onlar yüzünden sıkıcılığı gitti. Şamar oğlanı. En zor fight buydu galiba ya. Ya işte. Ben burayı kendim keşfetmiştim. Şeyle değil. Buraya normalde bir tane adam, bir N P C var. O yönlendiriyor insanları. İnsanlar öyle biliyor burayı. Ben tabii biliyorum, benim gibi kendi kendine keşfeden insan mutlaka olmuştur da. Öyle hani böyle açlık yapıyorsun ya, loot açlığı böyle. Ulan acaba buranın da markasında bir şey var amına koyayım diye. Bir girdim, şak portal. Kendimi şey hissetmiştim böyle. Ulan be, eşsiz bir şey buldum amına koyayım. Bir ben buldum falan. Sonra bir baktım ki herkes biliyormuş burayı. Best Grinding Spots yazıyorsun, burası çıkıyor falan böyle. Oyun o zamanlar yeni tabii. Şaka yaptım. Şaka. Şaka. Abi ne olur peşimi bırak. Şa, şakadan anlamaz mısın? Amına kodumun oğlu. Oradan oraya attın mı lan cidden? Ee, Ruhu duymadı varlığımdan. Hiç haberi yok. Vay. Isırığıyla müziği durdurdu. Ama ya amatör bir ısırıktı o kardeşim. Bir şeye gidelim. Last Grace Temple. Neydi bura lan?
Beni senden hatırlattı tanıtım.
Ha bak bu dayı gösteriyor portalın yerine ha. Şundan beş tane iyi artı da basacağız ya anca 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 yeter. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abi emekçi, emektar adam ya, saygı duyacaksın. Oo daha da basıyoruz. Bayağı güçlendik ya, bak yetmiş dokuz artı on yedi oldu. Basarken kaçtı acaba, videoda bakmak lazım. No matter. Bir sonraki boss'umuza gidelim. Şak şak şak. Tamam lan, en büyük şak şakçı sizsiniz lan. Tamam lan amına koyayım. Bırak lan yavşak. Biraz din iman olsa kitabıyla vurmaz. No matter. Hemen bir resetimizi alalım. Klasik. Arkadaşlar bu arada burada sağ tarafta gitmenizi her zaman tavsiye ederim. Çünkü sağ tarafta giderken hasar yemiyorsunuz abi. Heyt be. Radagon'un köpeği seni, gel buraya.
Ya hak.
Şak. Göte pandi. Şak. Aa, tam lan oğlum biliyordum geleceğini. Taklayı da koyduk. Amatörlük. Şak. Aha çok iyi. Aha çok iyi. Şak. Sonda bir dedim. Ya Rabbi sana mı geliyorum dedim. Kurtardık. No matter. Bir artıyor. Ha, bunda da bir artıyormuş, tamam. İkisine de veriyorum amına. O değil, ben bu şövalyeyi bu silahla kesemem. <laughs> Dayıma bak, ançorla geliyor şeye. Ben mesele orada.
Come, Oathsworn
Oğlum yalnız.
Come, Oathsworn giant.
Ya.
Lieth under my moon.
<laughs> No matter.
Thy
Bir I Q testi mi yapsak acaba bana? Aptal mıyım ki ben?
Hani o spamliyor, anladın mı? Sen niye tekrar tekrar?
Come, Oathsworn dragon. Come, Oath.
Yeter yeter.
Oh, little Ranni, my dear,
Oh my dear daughter.
weave thy.
Böyle iki yüz otuz yedi oluyor. Sanki S T R öncelikli daha iyi gibi şu an. Burada bırakalım. Önümüzde ne var? Benim şey var ya, benim malum boss var. Bilen bilir, bilen bilir. Kaç otuz dokuz vuruşta falan kesmiştim en son, yanlış hatırlamıyorsam. Saymıştık, öyle bir şeydi. kırk da olabilir yani, emin değilim. Bunda da yine öyle bir şey olur ya. Bunda da çok farklı olmaz. Neyse, yarın da onu keseriz. Hadi hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bugün bu bölüm bu kadar. Bay bay.